Yüksek oranda heyecan içeren Hızlı ve İddaalı Şampiyona Özel devam ediyor.
Fıtlık yapması.
Şimdi son şey e, iddaa bayiden gelen soruya geçmeden önce tam şunu not almıştım ki yedek kulübeleri. Sen aslında oraya pas atmış bulundun. İki tarafın da yedek kulübesine e, baktığımızda e, çok ciddi alternatifler görüyoruz. E, hangi taraf, hangi hoca bu bağlamda sizce daha şanslı? Yani çünkü İtalya'nın işte Avusturya maçıydı değil mi?
Hı hı.
Uzatmada. Yani orada direkt kadro derinliğini koydu Mancini ortaya.
Tabii.
E, İngiltere'de daha öyle bir nokta olmadı ama işte bu program dahil turnuvanın başından beri konuştuğumuz şey kenarda duran adamlar. Yani hani orada ayrı bir e, yelpaze var.
Evet. Bence şöyle, e, evet Grealish gibi e, kahramanlar, yani bizim hepimizin sevdiği adamlar oyunu tek başına çözebilecek adamlar. Ama e, Mancini'nin elinde Grealish gibi böyle bir yetenek olmasa bile Mancini'nin oyununa çok daha çabuk adapte olabilecek adam sayısı daha fazla. Ben öyle görüyorum.
Tabii daha bariz bir, daha bariz bir kulüp takımı.
Kulüp takımı, yani anlatmaya çalıştığımız o. Tamam, Grealish belki maç çözer ama dikkat edersen Grealish girdikten sonra da oyun belirli bir noktadan sonra Southgate'in istediği gibi gitmiyor.
Ya Juventus'ta vardır ya.
Yani Southgate memnun olmuyor adamdan yani. Ha.
Aynen.
O şey Juventus'un o böyle seri yapan takımlarında vardır ya eskiden beri. Yok Giuliano.
Evet.
Yok böyle Tacchinardi.
Evet.
Bunlar hani kendi takımına vay alalım çok iyi transfer demezsin ama bir bakarsın Juventus'a maçı kazandıran isimler olmuş.
Evet.
Oyuna sonradan girip falan ya da skor tutan isimler olmuş. Aynı şekilde Marchisio mesela.
Tabii abi.
Yani o Marchisio, Pogba, Pirlo e, abi yani oradan Pogba yaptı büyük transfer.
Üçgeni.
Hiç de Manchester United'da Juventus'taki kadar da böyle olağanüstü performanslar sergilemedi.
Efektif olamadı.
Yani o biri diğerlerinin performansını çok yükseltiyor o biri. Ama geçen maç işte o mesela Toloi'nin girişi
O teknik adam hatasıydı.
yok.
Birdenbire sağ beke koy <laughs> ki sıkıntılardan birisi.
Mancini'nin kariyerinde yaptığı en kötü değişiklikten bir tanesi oldu. Çok maçı riske attı o esnada.
Hatta Galatasaray taraftarı Drogba Gülselam değişikliğini bire, Toloi <laughs> değişikliğini ikiye koyar yani.
Evet, onu, onu ben de söyleyecektim yani.
<laughs>
Drogba, Ceyhun Gülselam değişikliğini söyleyecektim ama söylemeyeyim dedim. Finalden önce moral bozmayayım. Hava dağıtmayayım. National Gazetesi'nin manşetindeki gibi. Çünkü ben bir de İngilizlerin yoğunluklu olduğu bir yere ailemle tatile gideceğim. Hiç vallahi afra tafra çok zor gelir yani.
Evet hocam. Sen dua et bugün orada değilsin ya, var ya orada.
Dua etmekle olsa bizim takımımız için ederdim.
Evet.
Bize en azından bir çeyrek, en azından sonuncu olmazdık.
Bir de düşün orada gazla Southgate'çi olan bir sürü adam da vardır yani.
Yani. Ya fark etmez.
Ya.
Ben onların sinirini nasıl bozacağımı biliyorum. Bu arada şöyle bir şey var. doksan yani yenerse İngiltere, İngiltere bir tek oynadığı takımlardan İskoçya'yı yenememiş oluyor. O kadar yani. Uzatma <laughs> falan yoktu o maçta, o yüzden söylüyorum yani.
Tabii.
Evet.
Ya maç bitiminde hani uzatma, penaltılar falan tam bitimi orada doksanda bitiyordu yani.
doksanlar yani.
Peki o zaman e,
Bu da bence şey İtalya'nın en büyük şeyi olmalı. İlham kaynağı olmalı.
İskoçya maçı mı?
E tabi abi bak şimdi o maçta neyi gördük? Zaten İskoçya değil İngiltere bize bile sabaha kadar gol atamayabilirdi. Bir tane attı, o da o Hırvatların işte klasik. Savunmada Hırvatların önemli yıldız oyuncusu yoktu yani. Sonuçta o savunmaya atmak kolay. Lovrencim yoktu.
Tabii.
At, buldu. Bir de McGinn ta nereden vurdu nereye gol oldu yani. Tamamen orada şey uyuma anı. Abi hayatta gol atamayacak bir takımdı gerçekten. Ben bu gole çok şaşırdım McGinn'in atmasına.
İtalya ama herkese gol atabilecek bir takım. Ve İngiltere'nin İskoçya'ya karşı bile ben önce yemeyeyim, ben önce yemeyeyim, ben önce yemeyeyim. Cruyff'un efsane lafıyla tamamlıyorum kendi partımı. Siz ekleyin ne isterseniz. İtalyanlar sizi yenmezler. Siz bir şekilde onlara yenilirsiniz. Ev sahibini yenmenin tek yolu budur. Yani Dark Arts, İtalyan, İtalyan karanlık sanatları. İşte maçın başı şok pres belki. Belki tam tersi. Hani onlar gelmesin biz de gelmeyelim. Dünyanın böyle en sıkıcı finallerinden biri de olabilir. Ama ben ne Mancini hocama bir eleştiride bulunurum bu yüzden. Ne de Southgate'e. Southgate bu şekilde getirdi zaten takım buraya.
Evet.
İngiltere milli takımıyla ilgili hatırlıyor musun böyle?
O zaman
Roy Hodgson İzlanda'ya yenildi.
evet.
Sen Roy Hodgson'ın ilk dünyaya geldiği günlerden itibaren kendisiyle ilgili düşüncelerini paylaştın adamla ilgili. <laughs> ee, <laughs> beraber izledik maçı çünkü o yüzden. Ben de işte İzlanda'yı tutuyorum. Abi ertesi gün adamı zorla böyle basın toplantısına çıkarttılar ve ve böyle adam nereydi biliyor musun?
Bu kadar afiş etmeseydim bize. <laughs>
Böyle adamcağız neydi biliyor musun? Ben ilk kez hayatımda Roy Hodgson'a işte üzüldüm biliyor musun? Adam dedi ki I don't know why I'm here. Ben niye burada olduğumu bilmiyorum dedi. Bak İngiltere milli takımın teknik direktörü böyle bir şey. O yüzden hani Southgate'e de abi evet hani ben olsam oynatırdım hepsini. Ama abi adam orada neden olduğunu biliyor Hodgson'dan farklı olarak. Ne yapacak yapacak böyle kupayı kazandıracak, o futbol evine geri dönüyor şiarını artık gerçekleştirecek. Bu kadar.
Peki o zaman son bir e, tahminleri alalım.
Tamam. Ben
Sen sen e, ilk yarı gollü olur gibi bir şey bağlayacağım diye düşünüyorum.
yok, ben ilk golü İtalya atar diyeyim.
Ha, ilk gol İtalya atar diyorsun.
İlk, ilk yarım saatte de gol olur şeyindeyim ben. Tarafındayım yani. Ve İtalya atar diyorum.
Ben doksan dakika beraberlik diyorum ya.
Uzatma diyorsun. Tabii sen geceleri gelmiyorsun.
Yani. <laughs> Uzamasın.
Biz hep gececi Neşet, gececi Reşat, Serdar Ali Çelikler, Ali Ece, Uğur Karakullukçu, Ilgaz Çınar.
Uzama. Tabii ki gönüller uzamasın. <laughs>
Biz
Ge- Gececi Neşet. <laughs>
adamlar takside turu bitiriyor yani. Neşet Reşat'a veriyor, bizim hala devam ediyor yayın yani. Abi uzamasın, ben
<laughs> doksanda bitsin abi.
Tahminin ne hocam?
para veririm sana bir sen, gönlümden sana bir yüz lira çalışır yani.
Gönlünden geçen değil. Tahminin.
Yeter ki maç uzamasın yani. Tamam artık. Alt tahminim.
Peki senin de tahminin alt. Ee, o zaman ben doksan dakika sonunda uzatma olur diyorum. Ee, iddaa bayinden gelen sorumuza bakalım. Sonrasında da yavaş yavaş hızlı ve iddialıyı toparlayalım.
Merhaba sevgili voley izleyicileri ve yorumcuları. İsmim Emrah Baygın. Balıkesir Merkezi İddaa Bayisi işletmecisiyim. Balıkesir'de kime sorsanız gösterirler. Avrupa Şampiyonası boyunca bu faydalı, güzel programa emeği geçen herkese teşekkürler. Şampiyon boyunca pandeminin etkileriyle bayimize temizliğe ve kurallara dikkat ederek hizmet verdik. Ve sonunda adına yakışır bir finale imza attık. İsmi İtalya, İngiltere. Ve tabii ki bu maçı iddaa bayilerinde özel kral oran farkıyla daha yüksek orandan oynama avantajını unutmayalım. Oyuncularımın ve benim turnuva boyunca aklımızda olan iki takım finale adını yazdırdı. Ancak bundan sonra siz değerli yorumcularımızın fikirlerine ihtiyacımız bulunmaktadır. Sizce şampiyon kim olur?
En son olarak bayi arkadaşlarımın sizleri bulundukları illere davet etti. Ben de size Balıkesir'de finale yakışan bir şekilde ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Herkese kazançlı ve iddialı bir gün dilerim.
Herkes gösterdi. Saat Kulesi de oralarda bir yerde o zaman abi. Yani. <laughs> Tamam, Balıkesir'de. Onun bir çarşısı vardır böyle, çarşı caddesi. Tabii ben ne zaman gittim?
Balıkesir'e benim, benim de bayağı oldu ya.
Benim de çok oldu.
Çok uzun zaman oldu.
Benim de çok oldu. En son en son bir maça gitmiştim yani böyle.
Balıkesir merkeze, Bandırma'ya gittim tabii de.
Merkez vardır böyle şey. Oradan Çarşı Caddesi, Saat Kulesi falan ora- oralardır muhtemelen yani. <laughs> Neyse tabii canım şimdi büyümüştür yani. <laughs> Şey değil de. Ee,
Ee, ne diyorsunuz? Kim şampiyon olacak? Biz de hepimiz
evet. Ben İtalya olacak diyorum.
İtalya olacak diyorsun.
Evet. Ben İtalya olacak. Gönlümden geçeni söylüyorum daha doğrusu yani.
İtalya'dayız.
İsrail ve Amerika ile oynamadıkça ben İngiltere'yi maalesef yani.
<laughs>
Ya Yunanistan İngiltere tarafsız hani falan. İşte ne bileyim düşüneyim daha. Yani işte Ukrayna İngiltere yine tarafsız kaldım hani diğerini de tutamadım falan ama. Ya benim tutmama gerek yok zaten beni tuttu bu turnuva bu ya uzatmalar falan beni çok tuttu. Mancini hocama başarılar diliyorum ama İngiltere şampiyon olursa çok büyük başarı imza atarlar.
Evet.
Gerçekten çok büyük başarı. Ya Southgate'inki olağanüstü bir şey olur. Başa gelen çekilir ya, ne yapalım? Biz de şey yaparız.
Evet. Bizim de hızlı ve iddialı ekibi olarak zannedersem İtalya'da fikir birliğine var.
İngilizler şampiyon oldu ayağına paso şey, yemek ısmarlatırım ben işte ya.
Ya bir yandan da abi o ya bir tarafım da
Ya baba şampiyon oldunuz o kadar. Bir champ, you are the champions my friend.
Evet.
Hesabı
abi bir tarafım da yani bir rahatlasın.
<laughs>
hesabı ittir adama.
Bir rahatlasınlar istiyorum yani bir, bir tarafım da.
Push it. Hani garbage'dan push it. Hani öyle. You are the champions my friend. Hesabı John'a verelim. Evet falan. Valla güzel olur yani. Yeriz içeriz. Champion onlar şey mantar şey mantarına champion diyorlar değil mi? Pizzaya koydukları mantar öyle bir şey var.
Neydi? Bir, bir, şamp, bir, evet.
Dikkat pizza dedim. Bak pizza dedim. Asıl İtalya yener de İngiliz orada bir arkadaşa pizza ısmarlarsam çok efsane olur yani böyle.
İtalya.
Yeşil biber, domates.
Hocam İtalyanlar da her maç sonrası pizzalı şey yapıyorlarmış.
Yeşil, kırmızı.
Barbekü.
Yapma ya.
Evet.
Senin aklın orada zaten lütfen. <laughs> Ama haklısın da benim de aklım orada olsaydı keşke.
Lütfücü. Evet, böylelikle hızlı ve iddialının sonuna geldik. Avrupa Şampiyonası boyunca sizlerle birlikteydik. Ee, bizi izlediğiniz için ve voleyi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sizlerin de ağzınıza sağlık.
Eyvallah. Sağ ol. Senin de ağzına sağlık.
Sana da teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
River.
Yüksek oranda heyecan içeren Hızlı ve İddaalı Şampiyon Özel sona erdi.